Herkese yeniden merhaba sevgili dostlarım. Aigrain'in Telegram grubunda yapmış olduğu son paylaşımlarda beklediğimize değecek, listelemenin geciktiği için sabrınız için teşekkür ederiz ama listeleme sonrasında beklediğimize değecek açıklamasını yaptılar. Yine söylüyorum, Ekim ayı bitmeden kesinlikle ve kesinlikle listeleme gelecek. 1.15 dolardan hem de LBank borsasında hard cap tamamlandıktan sonra, diyelim bugün hard cap tamamlandı. Hemen ertesi günü LBank borsası, atıyorum 23 Ekim olabilir, 24 Ekim olabilir, 25 Ekim olabilir ama kesinlikle ve kesinlikle Ekim ayı bitmeden listeleme yapacağının garantisini fazlasıyla verebilirim. Ön satışa katılmak isteyenler video açıklamalar kısmında Aigrain'in ön satış linki var. Bir Ethereum ile 270 bin tane alınabiliyor. Unutmayın, 1.15 dolardan listeleme gelecek. Ha, sen buna inanırsın, inanmazsın. Orası benim problemim değil. Ama 1.15 dolardan Ekim ayı çıkmadan Aigrain listeleme yaptığı zaman LBank borsasında bana şunu diyeceksiniz. Hocam ön satış tekrar açılır mı? Hayır, açılmayacak. Artık listeleme başlıyor. Zaten listeleme duyurusu yapıldıktan sonra ön satış kapanıyor. Yani hard cap tamamlandıktan sonra. Bunun garantisini yine veriyorum sizlere. Ekim ayı çıkmadan listeleme gelecek. Direkt alım yöntemi. Şuradaki ön satış adresini kopyalıyorsun. Bunu cep telefonundan da basılı tutarak buraya kopyalayabilirsin. MetaMask cüzdanıma giriş yaptım. Ethereum Mainnet ağına geçiş yapıyoruz. Ha, ben MetaMask cüzdanı kurmayı bilmiyorum, nasıl kullanılır diyorsanız yine bu video açıklamalar kısmında MetaMask nasıl kullanılır başlığı adı altında bir tane YouTube linki var. O videoyu da izleyerek MetaMask'ı nasıl kullanırsınız çok kısa bir şekilde anlattım sizlere. Ethereum Mainnet ağına geçtikten sonra buradan gönder diyoruz. Adresi buraya yapıştırıyoruz. Mesela ne kadarlık almak istiyoruz? 0.50 ya da bir Ethereum'luk mu almak istiyoruz? Ya da kardeşim ben girdiğim zaman yüklü girmek istiyorum. Kazanacaksam da yüklü kazanacağım diyorsan en az 2 Ethereum, 3 Ethereum, 4 Ethereum gibi düşünebilirsin. Diyelim 4 Ethereum'luk almak istiyorsun. Devam et butonuna bastığın zaman ön satışa katılmış olacaksın. Aigrain'in buraya gelmesi için bakın bende 1.412.000 tane Aigrain var. Sol tarafta kontrat adresi butonunu görüyor musun? Buraya basıyoruz. Sol üst tarafta tokeni içe aktarmanız gereken adres var. Bunu buradan kopyaladım. Tekrar MetaMask'a geldim. Şuradan 3 noktaya basıyorum. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle, bir ağ seç. Ethereum Mainnet. Adresi buraya yapıştır. Token zaten eklenmiş diyor. Sonraki butonuna bastığınız zaman sizin Aigrain'iniz buraya gelecek. İşlem bu kadar basit sevgili dostlarım. Yine söylüyorum, Aigrain LBank borsasında Ekim ayı çıkmadan önce 1.15 dolardan listeleme yaptığı zaman ne kadar kar edeceğinizi almış olduğunuz miktar kadar kendiniz göreceksiniz. Bir Ethereum kaldıysan en kötü 1 dolar olsa, yani 1 dolardan örnek verecek olursak hani yuvarlak hesap olsun diye 270 bin dolar kar Elde etmiş olacaksın. Ethereum ne kadar? 4000 dolar. Yani 266 bin dolar karda olacaksın sevgili dostum. Bunun tartışması olmaz bile. Zamanında Dogecoin, Trump Coin, SafeMoon, bu tarz bir sürü kripto para ön satıştan sonra güzel listeleme yaparak yatırımcısına çok güzel karı getirdi. Aigrain de bunlardan sadece bir tanesi. Garanti ediyorum, listeleme sonrasında Aigrain çok güzel kar getirecek. Beklemede kalın. Hard cap tamamlandıktan sonra MetaMask'tan LBank borsasına nasıl aktarırsınız? Bununla ilgili video gelecektir.